Tamam, şimdi yayına bakayım.
Hadi ben de bakayım.
Kanalı görüntüle.
Neyi görüntüle?
Kanalı görüntüle.
K'yi çıkar.
Analı görüntüle. <laughs>
Nasıl ya?
3 saniye önce başlatıldı deyip başlamadı. Ananı sik. Şu an canlı yayında diyor.
Ya bu shorts mu? Shorts mu lan bu? Evet, shortsmuş.
Ben göremedim ki amına koyayım.
Shorts shorts, ben gördüm, dert etme ya.
Ben bakacağım lan. Şaka yaptım ya. Hemen sen de ananı yiyen amına.
Ne bağırması lan?